Tamam. Ya bugün sizinle birlikte Minecraft oynuyoruz. Şimdi şunları biliyorum. Bana biraz odun lazım. Odun ver kardeşim bana. Her videoda neden kafam kaçıyor? Tamam. <laughs> Ağaç düşmemez arkadaşlar, biraz saçma gelebilir. Çünkü bu bir oyun. Kral susam kral. Ya ben neden balta yapmıyorum? Mal gibi böyle elle kırıyorum. Neyse şunu da kırayım, balta yapabiliyorum. Ver. E. Kardeşim ben direkt şöyle atacağım, şunları yapalım. Ver bakalım. Hop. Bir tane crafting table. Sonra sizlere alalım, şuraya at. Şuraya koy, tamam. Şimdi ben ne yapacağım? Bir tane balta yapacaktım. Çubuk ver. Çubuk çubuk. Sopa sopa. Tam balta ver bana. Tamam. Biraz ağaç kırmam lazım olacak arkadaşlar. Birazdan madene inmemiz de lazım olacak arkadaşlar. Burada yani bölüm bölüm çekeceğim bu oyunu. İlk bölüm arkadaşlar, bu bölüm bir tane küçük bir tane yani barınak yapmak istiyorum kendime. Birkaç tane demir bulmak. Yani birkaç tane şey, yani herhalde elmas bulmayız. Yani elmas da bulmak istiyorum tabii. Her seride amacım o olacak. Elmas bulmak olacak. Şöyle lak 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 kıralım. Bir şey diyeceğim de bu tohum nereden geldi bana? Neyse tarla yapacağız. Kalsın. Acıkırız arkadaşlar değil mi ya? Aynen bayağı acıkırız. Ama hayvan yok mu lan etrafta? Abi neden yok? Bakayım. Oğlum at. Onun da eti çıkmıyor ki. Ha, domuz varmış bir tane. Tamam. Şu yarımda bıraktım ağaç keseyim. Saçma gözükmesin. Nerede? Ha, kesmişim. Şu canavar ağacı kesmeyeceğim. iki saat sürüyor arkadaşlar. Ama fazla da onu veriyor. Neden öyle kaşıyor benim? Kardeşim bana bir tane kazma var, hemen taş çağına geçeceğim. Şimdi şurada taşçıklarımız var. Taşçıklar. Crafting table alayım mı? İşte crafting table olmadan Minecraft olmaz. Hiçbir şey yapamazsınız. Kazma, balta. Yani bakın şundan kömür bulamazsınız. Kazma yapmanız gerekiyor. Onun için de crafting table. Yani crafting table olmasaydı ne yapardınız? Hiçbir şey. <laughs> Şekilin. Yani portalı bulmak arkadaşlar bu oyunda. Pardon, nasıl bulacağım lan? Oyunu bitirmek amacım. Yani portalı nasıl bulacağım abi ben? Ne yapıyorsun oyuncu? Senin günde ihtiyacım olduğu için şey, seni kesmem lazım. Aa, tavuk ailesi. Ha, iki tane tavuk var zannettim ya, şu çiçeği tavuk. Ha, küçük lan, çok tatlı.
Bir şey soracağım. İkinizin yüzü de aynı, sadece bunun yüzü birazcık küçük. <clears throat> Neden anlamadım. Koyun. Bana biraz taş ver kardeşim. Üç tane taş yeter aslında. Aynen bir kazma yapacağım hemen. Bak şunu şuraya koy. Yani hemen çubuk. Çubuklarım bitiyor. Bak şöyle. İkisini de çubuk yap. Bak şöyle. Bir tane kazma yapayım. Sen çöpe atacaksın kardeşim, gel. Çöp, çöp yapacağım senin için. Çöp atacağım abi senin. Gel senin çöpün. Lan örümcek var. Ne yapıyorsun? Çıkamazsın. Hatta örümcekler tır tırmanıyor lan. Ağzına. Şimdi ben şuraya bir şey, birkaç zombi hem tuzak olmuş olur hem de çöp dehanı olmuş olur. Şu tahta artık tahta çağını boş ver abi. Tahta çağı bana gerek yok. Ben crafting table. Heh, şurada. Abi çok düştüm ya. Neyse birazdan yemekte buluruz. Tarla marla yapmamız lazım arkadaşlar oyunun en başına. Çünkü arkadaşlar oyunun en başında şey yemek bulmak zor oluyor. Çünkü arkadaşlar yatağınız yok ya. Koyun bulmak zor oluyor. O zaman da yani şey yemek akşamları bulmanız gerekiyor. O zaman da zombiler sizin ağzınızı burnunuzu dağıtıyor. Onun için şuradan biraz taş toplayıp bir fırın yapmalıyım. Arkadaşlar etrafımdakileri pişir, etrafımdaki etleri pişirebildiğim kadar pişireceğim. Bir tane şey crafting table'dan bir tane şey yapacağım. Şey şundan yapacağım. Bir tane de kılıç yapacağım. Şuraya bir tanecik de baltacık. Tamam. Fırınımızı şuraya koyalım. Ocak. Gel fırın kardeş. Şimdi sende ne yapacağım? Kömür var mı ya? Kömür var mı? Alo. Gördüm de oraya kadar çıkamam herhalde. Ha şurada da varmış. Tamam. Oraya kadar çıkabilirmişim. Ha bu başka kömür. Oha o harbiden uzaktaymış. Ha tavuk ailesi buraya gelmiş. Ne yapıyorsunuz burada? Kalk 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 kalk. Oha. Bir tane kömür dedik. Arkasından on tane daha çıktı. Mesela bu kömürler. <laughs> Mesela eğer bir kömür kömür bulduysanız ve ondan beş on tane kırdıysanız şey kesinlikle bir sürü çıkıyor. Lan Tavuklar ne yapıyorsunuz? Ben sana açıklayacağım. Arkadaşlar bu arada size bir taktik vereceğim. Yani taktik değil, kural bu. Minecraft'ın bir kuralı. Arkadaşlar sakın ama sakın yani böyle aşağı doğru böyle lak lak diye böyle kazmayın üst içindeyken. Hem çıkması sıkıntı olur. Hem de şey şey lava falan düşebilirsiniz. Şunu at. Çiğ koyun eti. Ben biraz daha şey yapacağım. Artık tavuk ailesi. Ne yapıyorsunuz? Sizi öldüreceğim, özür dilerim. Aslında siz gelin mi? Gelin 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 gelin. Gelin kardeşim. Biz arkadaşlar, arkadaşlar bu şey tavuklara şimdi şuraya bir yer yapacağım. Ben de kendime küçük bir parkur yapacağım orada. Şimdi benim bloğum var değil mi? Tamam, kırık taşı kullanırım. Gelin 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 gelin. Tamam. Gelin. Aslında sizi buraya düşürmem lazım. Gel gel gel. Hı. Tamam. Şimdi tamam. Koş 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 koş. Şöyle. Şöyle lak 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 lak. Şimdi kendime küçük bir parkur yapacağım. Nereden çıkıyorsun sen? Kendime arkadaşlar küçük bir parkur yapacağım. Ben şuraya kapatalım, düşerim. <laughs> Bana bir tane toprak verir misin? Şimdiki her şey değerli. Şuraya, ha, parkur yap. <laughs> Çok kolay bir parkur. Biraz fırınım orada kaldı. Fırınımı alıp geliyorum bakalım. Etimde. Etimi vermiyorum. Kırıl. Tamam sen. Sen gel buraya. Tabii arkadaşlar fırını oraya koyacak kadar mal değilim. Çekin çekin. Şuraya küçük bir alan yapacağım. Biraz akşam oluyor lan. Burayı kapatmam lazım. Abi bana taş lazım deli gibi. Kömürüm var değil mi buraya meşale koyayım da arkadaşlar zorunda olmaz. Lan açlıktan ölüyorum. Lan. Öldüm bittim. Ye şunu ye. Abi öldüm öldüm öldüm. Ölmüşüm bitmişim farkında değilim ya. Tamam abi buraya şimdi arkadaşlar kendime küçük bir sığınak olarak sığınak yapacağım. Çabuk çabuk çabuk. Kamp ateşim. Kamp ateşi daha mantıklı. <laughs> Ama ışık mantığında. Ama şey habire ışık yapmıyor. İşte bir tane de yapsam. Lan lan. Lan sen oraya. Ha bu başkasıymış. Gel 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 gel. Atla. Vereyim. Şimdi arkadaşlar bunları çiftleştirebilirim. Ama şimdi hemen şurayı şöyle kapa kapa. Parkurum boş ver. Parkur markuru boş ver.
Abi canavarlar gelecek ya. Kapa kapa. Toprak. Abi üç tane toprak lazım bana. Kır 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 kır. Şuraya zaten malzemeleri koyacağız. Şimdi arkadaşlar evimiz burası oldu. Ve şimdilik meşale şuralara koyalım. Burada zombi spawn oluyor arkadaşlar karanlık yerlerde. Buraya meşale koyalım ki spawn olmasınlar. Şimdi ben kendime bir kapı yapmalıyım. Buradan biraz şey yapacağım. Şöyle meşe kapı. Üç tane neden yapıyorsun kardeşim? Şimdi kırdığım an bunu koymalıyım. Abi abi buradan beni ver. Hayır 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 hayır. İzin vermem. Hayır. Hayır asla asla asla. Dışarıdan koymalıyım. Efsane arkadaşlar. Tavuklar kaçamaz. Ben nasıl? Heh, sağ klikle açıyormuşum. Lan kapı açmayı daha bilmiyorum ya. Oyunun ne oyun? Şunları da koyacağım. Kral. Şuradan maden doğru inmeyi planlıyorum. Şuradan. Şunları kırayım ya. Bana taş lazım. Şimdi ne yapıyoruz? Buraya küçük bir tavuk ailesi koyduk. Dizdik. Şimdi size küçük bir alan yapmalıyım. Ama bana önce yemek lazım. Aranızdan birisi feda mı etse? Yok. Onu dışarı çıkıp ben kendim savaşacağım. Sizi feda etmeyeceğim. Adınızı Alp mı koysam lan size? Saklık, saklık, saklık. Oğlum ya. <laughs> Gel lan buraya. Ekinlerim sen, seni kemiklerinle büyüteceğim. Kemik. Has, has küçük zombi en sevmediğim. En sevmediğim tür. Seni sevmediğim tür. Lan öldüm. Çiğ et yiyeceğim. Vallahi çiğ et yemem lazım. Çünkü arkadaşlar bu kadar tehlikeli bir yer burası şu an. Abi kaç kaç canım da çok az. Tavuk tavuk tavuklar sakın dışarı çıkmayın. Sizi yok ederler. Aa yumurta yapmış. Yumurtlamışlar. Bakalım. Bebek çıkacak mı? De. Ya çıkmadı ya. Lan çürük et yemem lazım ya. Cana bak. Ya abi ya etki verdi de olsun ya. Açıl. Abi. Abi biraz daha çürük et verin. Ay, ip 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 yağ yapabilirim ip. İple. Tam üç tane var değil mi? Hepsinden bir tane çıktığını düşün. Olur. Ben senin biraz çürük etini yiyeceğim. Ver bakalım bana biraz çürük et.
sekiz tane. Kardeşim ya. <gasps> Çürük etle yaşıyoruz. Nasıl öldüm lan? Yavru örümcek. İki ip. Yok yok, bana bir tane daha örümcek lazım, gel. Gel baba, kılıcımı elime almayı unuttum. Gel. Ör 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 ör. Neredesin? Ha tamam. Şimdi ben bir tane yay yapabiliyorum. Ok sıkıntım var. Ok içinde bana tüy lazım. Onun içinde tavuk. Tavuk. Tavuklarımı feda edemem. Kardeşim başka şey zombi yok mu? Geliyorum Allah, bunlar mecbur. Hayvan yok, bir şey yok. Ben bir ok yapayım ya. Yata yatak ya. Ay iskelet. Buradan girebilirler. Bekle bekle bekle. Meşe meşe meşe. Benim kardeşim. Ay ikililer ikililer. Aç kapıyı, açın açın açın. Ay yumurta. Ay yavrum. <laughs> Çıktı. Hos hos ağzını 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 tutuyor. Ağzını tutuyor. Kapat kapat kapat. Öldüm oğlum. Abi öldüm. Öldüm vallahi öldüm. Neredesin? Öldüm öldüm. Kapı açık kaldı değil mi? Abi ya ben... Kapı açık kaldı ya tavuklarım. Çıkma. Abi cadısı ama. Aa, keşke dışarı çıkmasaymış. <laughs> Abi gidin. Gidin lan. Creeper, Creeper oha. Usladı beni, teşekkür ederim Creeper. Kapı açık çıkmamışsınızdır. <gasps> Tohum tohum tohum. Gelin bakın bende ne var. Gelin, diğerleri nerede? Heh, gelin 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 gelin. Abi iskelet ölmüş mü? İnşallah ölmüştür. Gelin gelin gelin. Gelin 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 gelin. Abi gelin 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 gelin. Ya. Kapı kapan. Abi ya bu ne? Bu ne vallahi bu ne? Abi şunları at. Şuraya kazma. Balta. Bana odun lazım arkadaşlar. Dışarı çıkamam. Biraz bir şeydir. Kardeşim ben ne yapacağım burada? Tavuklar ne yapacağım? Biraz maden mi yapsam ya? Ne yapsam? Acaba odun pişiriliyor mu? Yok. Buna pişiriliyor. Ne oluyor? Merak ettim. Ne oluyor lan? Göster hadi. Merak ettim. Ha, kömür oluyor tabii. Odun kömür böyle oluyor da. Unutmuşum lan. Geri koy, geri koy. Vallahi arkadaşlar Minecraft'ı bilenler gibi artık bilmiyorum. Birinizi aramızdan feda edemem. Şu an, aa, ölmem de iyi oldu ha aslında. <laughs> Canım ve yemeğim fırlandı.
Cadı abi, cadı cadı. Seni öldürmek büyük bir sıkıntı cadı kardeş. Kritik. Öl öl öl. Öldürdüm öldürdüm öldürdüm. Cadı öldürdüm, cadı öldürdüm. Bakalım cadıdan ne çıktı? Harbiden hiçbir şey mi çıktı? Harbiden mi? Ya şaka mı ya? Aslında çok kolay öldürdüm lan cadıyı. Bak burada creeper patlamış. Beni öldürmeye çalışan. Aa, bir tane daha cadı. Abi burası cadı katliamı. Abi muhafız attı. Zombi muhafızı cadı. Muhafıza. Has, has zehirledi. Zehirledi. Öl. Öl, öl, öl. Öl, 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 öl. Şip tozu. Şip tozu cam şişe. İyi. İyi ama koşamayacak kadar kötü duruma gelmek üzereyim. Çürük et ya. Çürük et. Şu an arkadaşlar reset atamam yani, ölmek öl, ölmek isteyemem. Kill yazamam. Çünkü arkadaşlar şu an üstümde yani çok değerli şeyler var. Has has gir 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 gir. Has tom tom tom. Gel bak bende ne var. Bak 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 gel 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 gel. Gel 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 koçum. Yarım kalp. Zombi. Zombi ağzım. Yarım kalp, yarım kalp. Yarım kalp. Abi. Abi yumurta. Abi. Yarım kalp. Yarım kalp. Abi yarım kalp. Olta. Yap gitsin aşağı. Bununla balık tutup yemeğimizi karşılayabiliriz belki. Abi. Abi yarım kalp. Yarım kalp. Yes. Reset al, tamam. Yiyebiliyor muyuz bunu? Ye ye ye. Lan. Lan zehir atıyormuş. Ağzına ya. Ağzına. Ya. Bu nasıl bir şeydir? Gel at. Ya şurada maden suyu yok mu? Öldüm vallahi öldüm. Yarım kalp. Şu an bir tane ok gelse ağzım burnum. Ya siz oradan geçin şimdi. Bir creeper patlayacak orada. Hepiniz öleceksiniz. Acaba oltayla. At oltayı. Oradan tabii. At. At. Hı. At. Aa yakaladım. Gel kardeşim. <laughs> Eğlenceli aslında. Oğlum kaç tane yumurta yapıyorsunuz lan? Bunları omlet mi yapsam? Keşke yumurta yerinde bilseydi ya. Abi ya. Arkadaşlar ilk bölümümüz çok zor geçti. Arkadaşlar yani canavar gibi. O zaman bir sonraki bölümde görüşürüz ya. Ya burada başlamaktan başka çaremiz yok zaten. O zaman görüşürüz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sabah da olmuş ya. Neyse arkadaşlar o zaman görüşürüz.